Yangın söndürme helikopteri. Üzerimizden gidiyorlar. Allah kolaylık versin. Sabahleyin köylerde sisli bir hava var. Değil mi? Yangın söndürme helikopteri akşamdan geldi. Yakıt aldı, demek ki işleri vardı, gittiler. Aman bir yerde yangın olmasın, her yer sapsarı sarardı. Artık tamam yani. Kış geldi ama yağmurlar başlamadı. Evimizin balkonundan günaydınlar, selamlar, sevgiler. Zonguldak'tan. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ha ihmal etmeyin değerli dostlar. Siz de varsınız, bizler de varız. Yoksak, yoksayız yokuz. Herkes işine, gücüne. Sabahleyin tempolu bir güne merhabalar. Ve bir uçak daha geldi. Wow, erken geldi Koron'da. Değil mi bu? Erken geldi uçak. Bayağı bir erken geldi uçak. Evet, Almanya uçağı erken geldi. İncirler cizi cizi. Çatlatmış çatlamış incirler maşallah. Çok güzel. İncirlerimiz artık son demlerini yaşar belki. Ama daha hala da iri iri incir alıyorlar değil mi? Bayağı bir incir oldu bu sene. Koy valim gel bakalım şeyi. İncirleri. Sabahleyin güne başlamak. İşlerle birlikte. Kız Pamuk ne yapıyorsun? Seni gide seni kız. Bıcı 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 bıcı. Eh, eh. Şşt, kızım. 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 <laughs> Mamayı yaşayını ya. Kutu mamayı ya. Şey mamayı ya. Ee, ne kızım? He? E, sen de ya. <laughs> Kutu mamayı yiyor valla. Öyle şey mama da yemez. İlla mamayı e, böyle ya, yaş mama. Ya. Çok şey bu pamuk. Özel. Gel. İşte bakalım Ali Bey'e emrediyor. Bostan'a geldim. Bostan'da mancarlar bittiler. Gördüğünüz gibi. Bakınız. Gerçekten çok güzel oldu. Şuraya da ıspanak ektim ama biten bilmem. Bakınız. Ispanaklar biraz yüzünde gibi ama bitmez herhalde hemen. Şöyle güzel güzel ektik. Maşallah. İyi ya. Bostanlarımız yeter. Bu sene çok yedik. Güzel oldu. Vallahi. Maşallah. Bostan iyi ya. Bostan iyi. Zaten bostan <laughs> evden bir yere gitmiyorum da. <laughs> İşim olsa ya annemden gidiyorum ya babamdan gidiyorum. Tren gidiyor. Wow, ne öttü be. Anamdan gidip babamdan gidiyorum. Zaten bir yere gitmişliğim yok da. Yani. Öyle. Limonları dibine açacağım. Limonlar iyi. Burada sav da. Dibi açılması gerekiyor. Buraya giremedim yılan korkusuna. Şimdi burayı açacağım. Kemberi dökeceğim. Şey yapacağım. Böylelikle bir günümüz. Ben de buradayım. <laughs> Herkese selamlar tekrardan. Bakın elmaları içinde. Bak ne güzel. Sarı sarı elmaları içindeyim ben. Güzel değil mi? Yani hakikaten e, yaşarken insan değerini bilmeli. Yarın zatından bilemezsiniz. Sarı elmalar. Çok güzel. İçi de, içi de böyle saman sarısı gibi böyle daha değişik renklerde. Buradan tüm dostlarıma selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ee, sadece üç beş kelime konuşmak istiyorum. Ee, mesela e, ben ve ailem e, hep birlikte vlogumuzu çekiyoruz. Günlük vlogumuzu çekiyoruz. Ekstrem bir olay yaşamıyoruz. Hani biz de e, bu günleri yaşarken sizler de izliyorsunuz. Herkese çok selamlar gönderiyorum. Çok teşekkür ederim. Herkes beni izlediği için. Tabii ki de hatalarım, kusurlarım vardır. Ee, o yüzden E, kusurlarımızı affola diyorum. E, beni tanıyan tanır zaten, tanımayan tanımaz. Tanıyanlar, tanıyanlar anlatır zaten, bilirler. E, burada zaten e, ben hepinizi bir anne, e, büyüklerimi, e, bir baba, bir amca, bir teyze, bir kardeş öyle bakıyorum. Yani herkese öyle görüşüm. Hani e, nasıl diye hiç kimseyi hani e, bir ben de kardeşleri gibi ya da uşakları gibi öyle bir e, bakarım. E, çok da severim büyüklerimi, küçüklerimi de kardeşim. Hakikaten çok çok e, sevdiklerim var. Teyzelerim, amcalarım, abilerim, kardeşlerim. Hepsine selamlar gönderiyorum. Beni tanıyan tanıya, tanımayanlar da e, tanımayanlar. <laughs> Tanımama gayret gösteriyorlar. E, kesinlikle hayatımdan hiçbir şeyde ödün vermem. E, herkese dikkatli, saygılı yaklaşırım. E, aile olarak da aynı şekilde. E, diyorum ki gerek e, yani kişisel haklarıma saldırı olduğunda, gerek aileme haklarına saldırı olduğunda e, mutlaka buradan üstü açık ya da üstü kapalı söylüyorum tekrardan. Ha, hani haklarımı kullanırım. Avukatım, efendim vesaire hepsi de vallahi izniyle. E, hiçbir şekilde e, ne kendime ne aileme e, saygısızlık ya da haksızlığa tahammülüm yoktur. Hele hele benim e, üzerimde olan bir ha, e, hiçbir bir konuda bir adım geçerse kendi haklarımı kullanırım yani. Devlet kanallarından da olsun. Çünkü ben hayatım boyunca yanlış yapmam. Yapmamaya da özen gösteririm. İnsanoğlu hata yapabilir ama kesinlikle hatayı yapmamalı. Ben vallahi çok mutluyum köy hayatını yaşadığım için. Hani buradan özellikle belirtmek istiyorum, altını çize çize. Ee, gerçekten doğru dürüst insanla kötü insanla bu dünyada üstün. <laughs> E, çünkü iyi insanları her zaman şey yapmaya çalışıyorlar. E, altta kalmaya çalıştırıyorlar. <laughs> Altta kalmak istemem. Haklarımı her zaman kullanırım. Ee, hiçbir şekilde adım hiçbir suretle yaptığım ya da yapmadığım hiçbir şeyde geçmiş olursa gerek haklarımı kullanırım. Yasal haklarımı kullanırım. Buradan bunu söyleyeyim. Yani e, hiçbir şekilde yapmadığım bir konu veya bir şey olduğunda haklarımı kullanırım. Çünkü ben de insanım. Ee, ve o da kendimi kimselere hani e, doğruyu yanlışı kendi kendime eğittiğim için hiç kimsenin kendimi haksız yere ezmeme kesinlikle izin vermem. O konuda elhamdülillah kendimi bildiğim için çok mutluyum. Sizlere de sonsuz teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için. Buradan kısa da bunu demek istedim. Hele hele bir şey olduğunda kesinlikle haklarımı kullanırım yani. Ben de boş insan değilim.
Yani öyle bir konuda asla. Herkese tekrardan sonsuz teşekkürler ediyorum. Bizleri izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Ama dediğim gibi gene gerçekten <laughs> herkesi canı gönülden selamlıyorum. Hakikaten bu kanalda ben çok insana tanıdım. Teyzelerim, amcalarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim hepsi bir ailem oldu. İyi ki varsınız. Sizlerden bizler bir bütünüz. Tabii iyinin içinde kötü çıkabiliyor. E zaten ben kötü değilim. Yani kötü ben e, kendisi insan kendini kötülemez de. Ama hiçbir zaman e, kanalımda da e, saygısızlığı da izin vermedim. Hep güldüm, eğlendim. Yine de aynı şekilde devam etmekteyim. İzlemeleri ihmal etme. İzlerken de doğru izlesin bazen insanlar. Ondan sonra yorum yapabilirler. Herkes yorumlara yapabilir. Saygı çerçevesinde he, tabii ki e, etrafımda ya da çevremde üzerime gelecek bir lafta herkes yerini bilecek tabii. Haklarımı ararım. O ayrı. <laughs> Görüşürüz inşallah. Ne güzel bak size elmalar sarı sarı uçak gidiyor yukarıdan. Aa, bu uçak neye gidiyor böyle? <laughs> Sarı sarı elmalar. Şunlara bakın siz. Bu elma olmuşlar be. Bunları toplarım biz aslında. Bu an bunları neden toplamıyor? Niçin toplamıyor? Babacığım toplarım biz bunları. Sana. Çok da güzel elmalar var ağaçlarında. Gene var yeti ya. Toplansa var ya bir kuva elma çıkar bundan. Ama çok dökülmüş yere. Şöyle ısırayım mı? Öyle güzel ki. Lokum gibi. Biz kıymetini bilmiyoruz bunları be. Vallahi. Bakın. Pazılar. Güzel. Bu sene bu sene iyi değil. Fasulyeler iyi iyi yeter. Pek güzel gözükmüyor mu? Isıcaklardan pek iyi olmadı. Sonbahar ısıcakları da yaramaya. Şimdi burada morullar. Beyaz lahanalar. İşte benim hayatım böyle. Zaten evden bir adım çıkmıyorum. <laughs> Çıkarsam ailemden çıkarım. Öyle. O yüzden kendimi her zaman bilen birisi olduğum için mutluyum. Gezilerimde gideceğim zaman da giderim. Her şeyi yerli yerince yapmaya çalışırım valla. Güzel. Bak morlar bitiyorlar şurada. Turp, Çin turpu da bitiyor. İyi, turpum da güzel. Şurada morul. İyi iyi çok güzeller. Olursa bunlar yeter bize.
Şuradakiler de mancarlar yemez bir sürece iyiler. Şadiyeciğim ne yapıyorsun? İyi misin? Ne yapıyorsun Şadik? Şaban nerede? Ay. Vay. Vay. Benim koyamız diğer tavukları biraz hırçınlar tavuklar. Kaynıyorlar bana. Böyle. Bizim işler böyle dostlar. Hadi gidelim. Kızılay aracı gidiyor. Kan verelim, ben kan veremem ama kan verelim, kan verene vallahi ver. Ben bayılıyorum, veremiyorum. Hemen bayılıyorum nedense ya. Allah. Hayırlı yolculuklar olsun inşallah. Uçak gitti. Sabahattin gidiyor. Sabahattin Usta gidiyor musun? Selahattin Usta kolay gelsin. Kankan emekli oldu. Çarşıya. Evde o, evde. İşleri var. Gelmeye gelme ya. Ben söylerim ona. Uçak gitti. Ee, ne yaptık? Ne ne? Dün dün. Ha takıldı takıldı. Teşekkür ederim. Eliye sağlık ustam. <laughs> Allah razı olsun. Sağ ol. Ben söylerim. Onu böyle evde, o evde durabilir böyle o. Evde durabilir, biz çarşıya gideceğiz. Ha tamam amca. Ben o gelemez bugün. Çarşıya biz e, işimiz var. Evde elektriği açmak gelecekler. Evde işe baba evde babam duracak bugün. Ben çarşıya gideceğim. Tohumcu teyzenin yanına gideceğim. Hadi bakalım. Görüşürüz. Görüşürüz inşallah. Şşt. Çık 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 gel. Gel. Gel Şab gel. Gel oğlum gel. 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 Gel kimse gel gel gel. Gel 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 gel. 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 Gel.
Gel. Gel Şaban gel. Gel oğlum gel. Ye. Ye la bak. Benim yanıma gelme Şadiye artık. Hiç gelme hiç. Bir kaçışı bir görse. Şaban'la anlaşıyordular bunlar. Vallahi. Ne güzel değil mi? Doğal hayat böyle. İyi, Şaban bu yankı, Şadiye o yankı. İkisi Çankırı türündenmiş. Bakalım nasıl olacaklar. Yesinler de böğünü kurtarsınlar. Haydi bakalım biz işlerimize devam. Yemişleri koyalım, özel yemeği bu. Aleykümselam abi, aleykümselam. Aleykümselam. Şöyle şunu koyayım. Öyle bir günümüz. Haydi işlere devam bizler. Pamucuk burada pamucuk. <laughs> Pamuk kızım. Cici kız bu, cici kız. Gidelim bakalım. Kaç yıl baktı yavru, kaç yılı baktı ineklere?
Daha başka. İşte evlenene kadar baktık. Ama öyle çok bakma şimdikiler gibi de.
Kaç yıl, kaç yıl oldu evlerine?
He ben e, kırk dört sene olacağım hemen hemen. kırk üç yaşında olacağım tabii.
kırk dört mü? yirmi sene baktım sen burada, yirmi sene.
yetmiş dokuzda.
yirmi sene inek baktık.
He yirmi sene.
Sen baktın mı Erdoğan abi?
Ben
Ha buyur Ömer abi.
He?
oho oğlum ben reçberlikten çıktım ben.
He?
O dedemler de baktı yakadan.
Dedeye bak değil mi?
O dedemler de. Onlar kendisi
Ha.
O Almanya'ya gitmeden önce ben
Sen tez yol değil mi?
Asma'daydı. He teyze.
Tez yol ha.
Asma'dan
ben Almanya'ya gitmeden önce yakada ben hayvan gidiyordum.
Havaalanı orada bak. Kapat abla.
Şey yapıyordum. Hey, yapmadım iş kalmadı.
Bakıyor değil mi? Sen kaç yaşında gittin Almanya?
Sabah şeydeyiz, havaalanı orada bir arkadaştayız.
Almanya ben altmış dokuza gittim ben.
Biraz sonra geleceğiz, evde değiliz.
on iki yaşında kaç yaşındaydın sen?
Abo bu. B
on bir
Çaycuma'ya gittik de gelirken
şeye
on iki yaşındayım.
buraya uğradık.
gitmiş.
He.
B aşağı gitmiş.
Biraz dedemlerde kaldı. Anneannem bakmış teyzem çalışırken.
Efendim.
Ha.
Oradan oraya gitmiş işte. yedi sene ne kadar gelmedi benim söz yapma geldiler. İşte bir sene sonra aldılar gittiler.
Ha.
Ne helvesini?
Düğünüm orada oldu.
Ya.
Öylesine işte. Geldi geçti seneler.
Ne yapalım abi? Seneler uçup gidiyor.
Ya.
Oradan şeyden Bartın'dan aldım, Bartın'dan.
Seneler.
Gurbetlik murbetlik derken geldi geçti.
yetmiş, yetmiş dokuzda altıncı ayın on dokuzunda bundan evlendim.
He Bart'ta Kumlucu'dan aldım, Koçyaz'da orada beni aldıydım şöyle yürürken.
Ama o neyle evlendi?
dokuzuncu on dokuz mu?
altıncı ayın on dokuzu.
yetmiş dokuz.
Ha, altıncı.
Ya Kumlucu'dan aldım, Kumlucu'dan aldım, doğru.
Gündürümlerdesiz. Yaz gündürümdesiz.
Yok.
Şeyde Bartın'da Bartın'da nikah yaptık ya.
He nikah günü.
Aa.
Oldu Sabahat abla.
Nikah o işte o nikah günü o evli
Evliliğimiz on ikinci ayın
Abi.
evlilik on
Ne?
sekizi.
ikinci ayda.
Oo.
yetmiş dokuz on sekizinde oradaydım.
on ikinci ayın sekizi.
Ha.
on ikinci ayın sekizinde düğünüm oldu.
Ya.
Ee, işte bir sene önce Bartın'da yaptık Yıldırım şeyi nikah.
Abo Yıldırım nikahı mı?
He, Yıldırım nikah. <laughs> Teyzem kaçtı mı da?
Ya incirleri dediğimde gitti.
<laughs> Yani.
yirmi kilo fazla incir yedim de ya.
Bu da beni kaçırmadı.
Çok iyiydi, çok.
He? O zaman bir kuve incir gidi.
Vallahi çok iyiydi.
<laughs> Yedim yedim.
Bir kuve.
Allah helal olsun, şey olsun.
Ah ben ne ya gidey.
Vallahi elleri yüzleri hiç dinlemedi.
Şifa olsun.
Aldı gitti, aldı gitti.
Şifa olsun boş ver. <laughs> Seneye bakalım kim vermiş kim almış.
Aynen ben de öldüm.
Yiyebileceğiz mi? Hiç.
Aynen yi de öldüm be.
Yine yani orada <laughs> hiç.
Ama ölmeyeceğiz diyorum be. Bir avuç toprak bile olmayacağız.
Bir incir. Yani bir incir değil mi bu?
Ha.
Sonu çık zaten.
Seni atla Hakan.
Efendim.
Senin karpuzu gitmiş mi tamam mı?
Karpuzcum gitti kalan ya.
Karpuzu gitmiş evet.
Yol açıldı sanki.
Ee, artık gitti.
Dikkat, dikkatim çekti.
Artık onun işleri bitiyor ya.
Sezon sezon.
Ondan ben geçen kavun almak istedi.
Sezon.
Bana kavun vermedi.
Ne de?
Kavunları bir çıkmadı. Hiç de şey yapmam dedi. Net konuş,
Ha.
Bak o öyle yapıyor.
net konuştu vallahi evet.
Evet malını bak, malını iyisi iyi, kötüsü kötü değil çocuk adam.
Gerçekten çok net konuştu. Alma abi dedi. Karpuzu vereyim ama dedi kavun ben ben vermem dedi.
Ha ha evet. Öyle dobra yani. Öyle esnaf bulunmaz.
Aynen evet.
Malım iyiyse iyi de ya, kötüsü kötü de ya karpuzcu abi.
Evet evet.
Gerçekten öylesi bulunmaz. Allah iyilere karşılaşsın. Habeye bak sen be. Telekonferans gibi konuşuyor. <laughs>
Almanya'dan büyük kız aradı da onun
Ha.
Şey yapar.
Habüş. Ah habüş ah habüş.
Kızımla konuşuyor.
Selam söyle ablacığım. <laughs> Şimdi bu oraya gidiyorsun bu oraya.
bu ara gideceğiz nasipse.
Abim de köyüne gidiyor.
Evet. Aramız yüz kilometre.
Hmm. yüz kilometre var değil mi? Karşı karşıya bunu komşusuz ama.
Burada.
<laughs> Evet.
Hakan, Esra'nın selamı var benim Esra. Selam söyle dedi.
Aleyküm selam. Sen de çok selam söyle.
Telefonda.
Ütü yapıyor herhalde.
Selam söyle Hakan abi.
Ütü yapıyor herhalde.
Ötü yapıyor, ötüyor. Ha, ötü yapıyor.
<laughs> Ne yapsın, ne yapsın? O da bu yerde mi?
Ha.
Benim eve yakın yirmi beş metre. <laughs>
yirmi beş metre mi?
Hep bir sıradayız.
Abo. Bir sıradasıyız.
Ha.
Mahalleye muhtar olacağım orada ben. Hep
Muhtar mı? Muhtar gazocu ya baba.
Ha, yok ben muhtarla işim yok benim.
<laughs> Orada muhtar ne geze?
Yok be, muhtar lazım değil oraya.
E ooo.
Türkiye'lere lazım muhtar.
<laughs>
Çıktım geldim.
Evet.
Ya ne yapalım be, bak böyle abi sohbetimizi edeceğiz işte bizler de. Tanıt iki Filyoslu, biri Buharlı, biri Kölnlü.
Babayı mı istiyor?
Yani evet.
Ve tüm gurbetçilerimize tekrardan selamlar gönderiyoruz.
<laughs>
Onlar olmazsa bizler yokuz.
Tamam.
Soranlara selamlar, iyi akşamlar diyelim.
Tamam oldu kızım hadi. Oldu öptüm hadi.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hadi.
Ya.
Aleyküm selam hadi. Çok sana selam söyle.
La bunlar o yanda bizi acele ettiler. Ne yapıyor bunlar bilmem ne.
Tamam kızım.
Şadi gel buraya.
Vay içem dedi.
Şadiye. Bu Şadiye çok geziyor.
Çok gez ya.
<laughs> Ha ne can?
Oo, şimdi bağ dargın. Yanına kanka alamadım ben onu, o yüzden dargın.
Ha istemeye kıskanıyor.
Kıska Yok artık onlar beni kıskanıyor.
Ha seni kıskanıyor Ha gördüm bak.
Beni paylaşıyor şimdi artık, bıraktı.
Ha Şadiye değilmiş baksana.
Vallahi gel. Geldiğinde bayağı hindi beni hemen terk etti. Bir de dargın bir konuşmaya.
Öbürkü ne? Öbürkü?
Öbür günü dövdü.
Ee, ah ben gidi.
Başına başına vurdu vallahi. Çok fena ama şimdi iyiyle. Aralarına sızmaya.
Ah Şadiye la, Şadiye la.
<laughs> Şadiye bilmiyorum ben öyle mi?
Şadiye la böyle mi? <laughs>
<laughs>
Galiba uçuyorlar.
Ay maşallah.
Gazla uçalar. Evet. Na uçuyorlar.
Valla bunlar hep daha şey oluyor değil mi? İyi oluyor.
Eti daha güzel oluyor.
Hindi'den iyi oluyor mu?
Oo, bu yağlı güzel oluyor.
Ya yılbaşında ben çocukken
Seneye seneye kestiniz bir daha görürüz.
Evet, keseriz.
yılbaşında hep kesiliyordu bunlar işte.
Ee, ki yılbaşında kesiliyor. Aynen.
He.
Sade gel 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 kızım gel. Gel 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 gel.
Hadi git korkuyorum ben git.
Gel kızım gel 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 gel. Gel kızım gel gel gel.
Gel ana içeriye gel.
Gel. Ana değil. Baba çağırıyor de.
<laughs> Yok ana içeriye.
Babasıyım ben onun. <laughs> Babası babası.
Dayısı dayısı.
Ana içeriye gel.
Evlatlık aldım ben onu.
Şadiye.
<laughs> Camdan bakıyor bak, camdan bakıyor. Allah gelecek o.
Ha.
Şadiye gel kızım.
Şadiye Bosna arıyor. Bosna orada araba.
Koca arasın araya. <laughs> Koca arasın araya.
Yemek mi istiyorsun sen?
Gel Şadiye gel. Gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel koca bacaklı Şadiye gel kızım gel gel yavrum gel. Kocalar ne yapıyor kızım gel.
Bak büyümüş gitmiş.
Büyüdü büyüdü. Öyle işte be. Görüşürüz ablacığım. Kim Sadi herhalde.
Nereye gelecek?
Bilmiyorum. Seni terk ediyor Kader abla.
Yani o Cuma'ya gidecek.
Adı neydi?
Şeyden.
Ha Ceylan Kader dedim ben de. <laughs> Ya.
Cuma'ya gidecek. Onu alışveriş bitmez ki bütün gün.
Bitmiyor. Ya.
Yo yandı o.
Her gurbetçi illa alışveriş yapma.
Yo yandı o. Havalandı yandı o.
<gasps> Ey, eyvah.
Her gün bir yükünü ayıracaksın.
Sen senin yükünü ilave ediyoruz ya.
Hiç yapmam.
E sen babasısın be ya.
Yapmam.
Olmaz.
Almasın.
Aa, olmaz öyle bir şey.
Almasın. Yok.
Nay.
Düşün ne aynıymış.
Olamaz. Aa, sen babasısın, kıramazsın.
Aa,
Ben de babamdan kavga ediyorum ama arkasından beni barışıyoruz.
yok. Ben oğlum ben o zaman dedim.
O kıramıyor beni.
Bak dedim yüküye göre alışveriş yap dedim ben.
<laughs>
yirmi kilo yük hakkı var, bir de sekiz, sekiz kilo bagajı var.
Evet.
Ona göre şey yaparsın dedim. Benim yüküm yok.
Eyvah.
Almam.
Yandık.
İster istemez bir şeyler gene alınıyor ya, ne yaparsa yap ya.
Almam almam taşısın.
Al, al, alınıyor.
Ya bunu var ya bunu havalanda bu var ya havalanda istersen bunu içeri alıyorlar.
Eyvah. Eyvah. Amcam kavga ediyor. <laughs> Ne yapsın ne yapsın alsın.